Türkiye Futbol Federasyonu Riva tesislerine çevireceğiz. NTV Spor canlı yayın ekibinden Erbatur Ergenekon bizi bekliyor. Erbatur'un yanında konukları da var. Konuyu da biz açıklamasını da Erbatur'a ve konuklarına bırakalım hemen oraya günaydın diyerek.
Murat Caner günaydın. Türkiye Futbol Federasyonu'nun tesislerindeyiz şu anda. Riva'dayız. İki futbol efsanemiz yanımızda, Bülent Korkmaz ve Alpay Özalan. Profesyonel Futbolcular Derneği çok önemli bir organizasyona imza atıyor. Röportaja başlamadan önce biraz bahsedeyim. Daha önceden sözleşmeleri olan fakat şu ana kadar herhangi bir takımda profesyonel bir sözleşme imzalamayan futbolcular burada Bülent Hoca ile Alpay Hoca ile çalışarak yeniden bir takıma aslında kavuşmak için antrenman yapıyorlar. Çok da sağlam antrenman yapıyorlar, sabahtan beri <laughs> takip ediyoruz. Alpay Hocam, izninizle öncelikle Bülent Hoca ile başlayacağım. Nefis bir ortam var.
Bülent Hoca'nın olduğu yerde sağlam antrenman mecbur, mecbur, <laughs> mecbur.
Mecbur değil mi hocam? Aynen öyle. Mecbur tabii, sağlam antrenman deyince Alpay Hoca'nın da 3 saatlik antrenmanlarını ayrıca konuşacağız. <laughs> Onu da söyleyeyim. Hocam ilk olarak şunu söyleyeyim. Çok önemli bir aslında organizasyon, bir çalışma. Bundan bahsedebiliriz. Futbolcular da çok sağlam çalışıyorlar. Peki tekrar sözleşme imzalayabilmek için neler yapmaları lazım? Siz neler yapıyorsunuz dernek olarak, bunu da sorayım.
Öncelikle tabii Futbol Federasyonu'na çok teşekkür ediyoruz. Müthiş bir tesiste, müthiş bir kamp bölümü geçiriyor. Her şey var burada. Dolayısıyla başkanımızdan yöneticilerine kadar ve Fatih Hoca'nın da katkısı var. Çok teşekkür ediyoruz bu imkanı sağladıkları için. Burada dediğiniz gibi sözleşmesi olmayan oyuncuların antrenman programı yapıyoruz. Kampa tabi tutuyoruz. Bu da 10 Temmuz'a kadar sürecek. 16 ile 18 antrenman civarında olacak. Burada önemli olan şu, sezon başı genelde oyuncular ya kendisi çalışıyor ya yatıyor deniz kenarında ya da bireysel performans hoca ile beraber çalışıyorlar. Biz bunlara hem takım imkanı vermiş oluyoruz, takım halinde çalışma imkanı vermiş oluyoruz. Bu çok önemli çünkü benim başıma da geldi Galatasaray'dayken sezon başı kamp yapmadım ve direkt kendim yaptım, o zorluğu çektim. Ama burada öyle bir şey yok. Burada oyunculara nasıl bir takım sezon başına hazırlanıyorsa aynısını yapıyoruz. Ve daha fazlası da oluyor mesela. <clears throat> Bizde iletişim eğitimi olacak, hukuki eğitim olacak, psikolojik eğitim de olacak antrenman dışında. Yani oyuncuları biz inşallah hepsi birer kulüp bulur. Hazır biçimde kulüplere vereceğiz. Teknik direktörün işini de rahatlatıyoruz. Kulübün işini de rahatlıyoruz. Zaten oyuncunun işini de rahatlatıyoruz. Burada tabii sizlerin önemli spor kanallarının Türkiye'de duyurulması bu işi daha da geniş kapsamlı olacak. İkinci etabı da olacak. İkinci etabında Tolunay hocamız olacak. Orada tabii ki katılım daha fazla olacağını düşünüyoruz ve daha üst seviye oyuncular olacağını düşünüyoruz.
Tabii Bülent Hocam, siz saha içiyle daha çok ilgileniyorsunuz. Alpay Hocam, siz daha çok saha dışıyla. Tabii bu noktada da futbolcuların aslında mental olarak bir takıma tekrar dönme isteğini, konsantrasyonunu sağlamak çok önemli. Burada da siz devreye giriyorsunuz.
Muhakkak tabii arkadaşlarımızla kamp dışında yemekten sonra oturuyoruz, muhabbet ediyoruz. Tecrübelerimizi aktarıyoruz kendilerine.
Onların bundan sonraki futbol hayatında nasıl faydalı olabilir bunları konuşuyoruz. Onlar için tabii ki bunlar çok faydalı geçiyor. Ama ben de Bülent Hoca'ya katılıyorum. Tabii bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Özellikle Demirören Başkanımıza, Fatih Hoca'ya, yönetim kuruluna çok çok teşekkür ediyoruz. Bu Riva tesislerini kullanmak gerçekten çok ayrıcalık diye düşünüyorum ben. Çünkü müthiş bir tesis yapılmış burada. Bu arkadaşlarımız Bülent Hoca ile çalışacak, Tolunay Hoca ile çalışacak. Yani herkese nasip olmayacak işler esasında bunlar. İyi değerlendirmeleri gerekiyor. İyi bir şans yakaladılar. İnşallah burada da iyi bir kamp dönemi geçirdikten sonra yeni gidecekleri takımda hazır bir şekilde, güçlü bir şekilde yerlerini alırlar. Bizim tek düşüncemiz bu.
Peki şu ana kadar arayan kulüpler var mı? Profesyonel olarak dönen tekrar futbol oyuncular var mı? Onu sorayım.
Ya şimdi biz bununla tabii ilgilenmiyoruz. Yani oyuncular kendi kişisel ya da menajerleriyle nasıl görüşüyorlar, konuşuyorlar onu bilmiyoruz. Sadece bizim burada amacımız bu arkadaşlarımızı fiziksel anlamda en iyi şekilde yüksekte tutmak. Onun dışında o bizi fazla ilgilendirmiyor ama oyuncuların hazır olması, gidecekleri takımda faydalı olmaları bizim için ön plandaki düşüncemiz.
Tabii altyapı, alt liglerde özellikle hocalar bizi arayıp sorarsa biz gereken raporu da vereceğiz. Şöyle diyelim, biz oyuncuları takip ediyoruz. Oyuncularla ilgili bireysel rapor hazırlayacağız. Zaten kamp dönemi bittikten sonra da oyunculara bir haftalık veya 10 günlük ekstra bir antrenman programı vereceğiz kendileri yapsın diye. Ama burada işte dediğim gibi yani sizin gibi önemli spor kanalları bunu verdikten sonra kulüpler olsun, takım hocaları olsun bizi illaki arayacaklar. Biz de gereken bilgileri vereceğiz. Yani onlar için burada bulunmaları gerçekten hem fiziksel olarak hem zihinsel olarak çok faydalı. Alpay'ın dediği gibi biz kendi yaşadıklarımız, tecrübelerimizi anlatıyoruz. Nihayetinde böyle bir kamp dönemini belki birçok oyuncu geçirmemiştir. Onlar için de bir deneyim oluyor, bizler için de bir deneyim oluyor. İleriki yıllarda bunu daha da geliştireceğimizi düşünüyoruz. Çünkü iki kampta yapacağımız raporlamayla beraber gelecek sezonlarda nasıl bir kriter belirleriz, nasıl bir yol çizeriz, o zaman daha farklı olacak.
Profesyonel Futbolcular Derneği gerçekten çok farklı somut adımlar atmaya başladı. Bu da onlardan biri, şu an görüyoruz. Futbolcuların da sizin gibi iki efsaneyle, başka efsanelerle çalışıyor olması herhalde onları mental olarak da bayağı olumlu bir yönde etkiliyordur diyeyim.
Yani evet, çünkü biz ilk defa çalışıyoruz. Antrenman temposu nasıl olduğunu bilmiyoruz. Ama ona rağmen biz çok memnunuz. Yani sezon başına olmasına rağmen ısınmalar olsun, antrenmanlar olsun, çocuklar keyif alıyor. Güzel bir antrenman yapıyorlar. Onlar için de değişiklik oluyor. Çünkü nihayetinde belki de bizim yaptırdığımız antrenman metotlarını görmemiş olabiliyorlar. Onlar da gayet memnunlar, mutlular. Çünkü ortam çok güzel, her şey çok güzel. İdeal bir kamp yeri. Hani futbolcuyken bize böyle bir <laughs> ortam nasip olmadı. Teknik direktörken oldu. Ama biz de onun keyfini sürüyoruz. Ama oyuncuların bir an önce kulüp bulup o kulüplerde çalışması bizi daha da memnun edecek.
Şimdi tabii şunu söylemem gerekiyor. Bülent Hoca da ben de biz futbolculuk dönemimizde performans oyuncusuyduk. Yani güçlü olduğumuz zaman takımda yer buluyorduk. Güçlü olduğumuz zaman takıma çok büyük fayda sağlıyorduk. Yani bunun belki de en iyi bilincinde olan insanlar bizleriz. Ve bir futbolcunun sezon öncesi kamp döneminde yapmış olduğu antrenmanın ne kadar önemli olduğunu, ne kadar onlar için sezon içerisinde fayda sağlayacağını bildiğimiz için onlar için dediğim gibi çok büyük şans bu kamp dönemleri. Biz de sana onun üzerine fazla bir şekilde titriyoruz. Dediğim gibi yani Bülent Hoca bu işi en iyi yapanlardan Türkiye'de. Onun yapmış olduğu antrenman oyunculara çok büyük fayda sağlayacaktır sezon içerisinde.
Alpay Hocam, Bülent Hocam çok teşekkür ediyoruz. Biz bir süre daha Yavuz Alp Yamaner'le buradayız. Antrenmanı takip edeceğiz. Bazı detaylar çıkarmaya çalışacağız <laughs> diyelim. Detay önemli değil mi hocam?
Tabii detaylar önemli.
Alpay Hoca'nın antrenman programında ben birebir alacağım. Çünkü onu da söylemek istiyorum hakikaten. Onu da belirtmek istiyorum. Yaklaşık 3 saatlik bir program. Onu da ayrıca öğreneceğim diyeyim. Tabii çok önemli bir organizasyon. Bunu da an be an NTV Spor ekranlarında takip etmeyi sürdüreceğiz diyelim. Sözü bir... Tabii hocam.
Yani onu da söylemeden geçemeyeceğim. Gerçekten bu dernek 1992 yılında kuruldu ve bugüne kadar çok pasif durumdaydı. Şu anda Hakan Ünsal Başkanlığı'nda oluşan yönetim kurulu gerçekten çok büyük işler yapmak için buradayız. Futbolculara çok büyük faydası olacağına inanıyoruz biz. Bu derneğin ne kadar güçlü olduğunu, futbolcuların ne kadar güçlü olduğunu futbolculara hissettireceğiz.
Çok önemli bir mesaj. Siz bir şey eklemek ister misiniz Bülent Hocam?
Valla tabii geldiğimizden beri Futbol Federasyonu, Kulüpler Birliği Vakfı'yla çok iyi çalışıyoruz. Onların katkıları bize çok faydalı oluyor ve destekleri oluyor. Yani futbolcular şunu bilmeli, sahada oynayan futbolcu, güçlü olan futbolcular bunun farkına vardıkları zaman o zaman Türk futbolu daha da ilerleyeceğini, daha da gelişeceğini düşünüyorum. Çünkü nihayetinde sahada oynayan ve sahada futbolu güzelleştiren oyuncu grubu. Biz onların daha bilinçli olmasını, daha iyi olması için elimizden geleni yapıyoruz. Belki şu anda aktif olarak çalışmıyoruz ama aktif olarak çalıştığımız zaman bile gene dışarıdan destek vereceğiz. Yani bu sorumluluğu aldık ve bu sorumluluğu üzerimize düşen görevi layıkıyla yapmaya çalışıyoruz. Futbolcuyken de böyle, teknik direktörken böyle. Şimdi yönetici kısmındayız. Şu anda bile en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Hani ekip halinde güzel bir oluşum oluştu. İnşallah bu gelişir ve futbolculara çok faydası olur.
Bülent Korkmaz, Alpay Özalan'a çok teşekkür ediyoruz. Tekrar diyelim. İki futbol efsanesiyle beraberdik. Riva'da antrenman devam ediyor. Canlı yayınlar oldukça tekrar stüdyoya döneceğiz. Söz tekrar Murat Caner'de.
Biz de teşekkür edelim aktarımlar için. Gerçekten önemli futbolcular boş durmuyor.